Merhaba, ben Arti. Biliyor musunuz? Endüstride kullanılan suyun kalitesi üretimin kalitesi demektir. Şebeke suyu veya kuyu suyu. İlk bakışta temiz görünebilir ancak içinde çözünmüş mineraller, sertlik oluşturan bileşikler ya da istenmeyen partiküller olabilir. İşte biz bu suları endüstriyel kullanıma uygun hale getiriyoruz. İleri arıtma teknolojilerimizle suyu yumuşatma, filtrasyon ve deiyonizasyon süreçlerinden geçiriyoruz. Böylece yüksek saflıkta makinelerinize ve süreçlerinize zarar vermeyen, verimliliği artıran su elde ediyoruz. Endüstriyel kazanlardan gıda üretimine, tekstilden otomotive kadar. Her sektörde kullanılan suyun kalitesi işin başarısını doğrudan etkiler. Ben Arti, Artemis Arıtım'ın geleceğe açılan sesi. Bizim için suyu arıtmak sadece temizlemek değil, aynı zamanda sürdürülebilir üretime giden yolu açmaktır. Saf suyla daha güçlü bir gelecek inşa ediyoruz.